Anne! Baba burası acil.
Berat, Kuzey, Berat, Kuzey.
Ne oldu Sacide, ne oldu?
Elif'e kışkırtma yapıyoruz, hadi bakalım.
Ne yapacağız?
Odasını oyun parkına çevireceğiz. Hem de binlerce topla.
Oley!
Kuzey ne oluyor? Kuzey dur, Kuzey dur. Kuzey heyecanlanıyor, oyun parkına çevireceğiz.
Minnoşlar da götürelim.
Ve rengarenk bin tane topla dolduracağız. Hadi gelin.
Top havuzu mu yapacağız?
Evet evet hadi gelin bakalım. Ya yavru kedilerimizi de alacağız. Elif şimdi arkadaşıyla Berat.
Haydi yavru kedilerden biri kaçtı.
Allah ne yapacağız? Olsun, iki tane yeter bize ya.
Yakalayalım.
Yakalayabilecek misin? Baby odamızı da alalım.
Buraya kaçmış.
Kuzey gel. Baby odayı da oyun parkına koyarız. Al. Allah uyumak istiyor galiba. Ay Kuzey al bakalım. Hadi.
Hadi gidiyoruz.
Hazırsak Elif'in odasına doğru gidiyoruz arkadaşlar. Elif'in odasını dehşet bir oyun parkına çevireceğiz. Şok. Berat bir şey eksik.
Ne?
Koş havuz al bakalım. Havuz da işimize yarar.
Ah havuz.
Hadi Kuzey yürü bakalım. Yürü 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 anneciğim. Kedilerle gidiyor Kuzey'im de ya. Bakayım bir nasıl gidiyorsun. Kuzey'in yavrusuna bakın. Tamam gel. Berat sen ne yapıyorsun iki tane kediyle?
Sadece bunlar benim bebeklerim.
Evet çok tatlılar. Dur ben hemen ışıkları açacağım sizin için. Hazır mısınız? Koş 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 Elif'in odasına. Elif gelmeden hızlıca bir mükemmel müthiş bir oyun parkı yapacağız.
Haydi haydi haydi. Kuzey kedilerle gidiyor.
Kuzey dur, yatağa çıkaracağız Kuzey. Kuzey ya gitti gitti. Sen buraya gel bakalım. Kuzey al bakalım, bunları nereye koyalım?
Merhaba arkadaşlar, bu benim küçüklüğümün oyuncağı.
Evet Pepe, onu da koyacağız oyun parkına. Siz burada durun bakalım. Elif'e kışkırtma yapıyoruz.
Anne!
Ne oldu anneciğim?
Bu benim çok eski oyuncağım.
Evet çok tatlı ama. Hadi Kuzey sen de bize yardım edeceksin. Ablan gelmeden hemen odasını güzel bir oyun parkına çevirelim Berat.
Haydi şunu çıkaralım.
Evet doğru söylüyorsun. Onu direkt al. Kuzey kedilerle oynamak yok. Babaya yardım et hadi. Hadi hadi bak baban çıkardı, gördün mü her şeyi? Halıyı da çıkarıyoruz Berat. Allah Elif görünce ne oluyor diyecek. Odamı mı taşıdınız?
Ben karışmam sadece. Sorumluluk sende.
Odamı mı taşıdınız diyecek. Kuzey halıyı kaldırır mısın? Hadi anneciğim kaldır halıyı. Halıyı kaldır, dışarıya koyacağız, dışarıya şaşkın. Evet ha. Kaldır kaldır kaldır, hadi yardım et bize. Hızlıca dur. Dur ben kaldırayım şöylece. Arkadaşlar Elif'in halısını da kaldırdık. Evet şimdi yatağa. Kuzeyciğim kedileri koy. Hadi babaya yardım edeceksin hadi. Topla dolduracağız. Daha topları getireceğiz. Koy bakalım ana. Koy bakalım ya minnoş ya. Şimdi ne yapıyoruz Berat ve Kuzey?
Şunları şuraya koyalım.
Hadi bakalım iş başında. Kuzey çıkar bakalım yatak örtüsünü, babaya yardım et. Yatağın içini çıkaracağız arkadaşlar. İçini top havuzlarıyla dolduracağız. Kaydırağımızı getireceğiz ve burası Kuzey Elif'in oyun alanı olacak. Atladı. Kuzey yakala şu yaramazı. Niye atlayıp duruyor ya? Bir işimize.
Nasıl atladı?
Aa Berat bunlar çok yaramaz. Elif'in Elif'in dolabını karıştırıyorlar vallahi.
Her yeri karıştırıyor.
Kuzey yukarı kaldır da koy onu anneciğim. Kaldır hadi. Evet yorganlarımızı da kaldırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her detayını sizinle paylaşacağım. Yastıklar kalkacak. Yatak kalkacak Kuzeyciğim. Kuzey kaydırağımız gelecek. Kuzey zıpla bakalım yatakta bir. Hadi kocaman zıpla, trambolin mi yapsaydık burayı? Hop hop hop. Allah ora kırılır.
Hayır Kuzey o. Kırıldı
<laughs> Hadi babası dur. Kuzey sen al kucağına aşağı indir Kuzey.
Elif kırdı burayı.
Kuzey in bakalım. Yatak kalkıyor Kuzey, düşeceksin.
Kuzey kay.
Kuzey <laughs> yapma. İn sonra anneciğim sonra. Hadi yatağa kaldır bakalım, yatağımızı kaldırıyoruz arkadaşlar.
Babaya
Yatağın içini topla dolduracağız çünkü. Buraya da bir havuz getireceğiz. Kaydırağımızı getireceğiz. Burası Kuzey Elif'in oyun alanı merkezi olacak artık değil mi? Evet, yatakta kalkıyor. Bakın sizin için göstereyim. <laughs> Kuzey, Berat nereye koyacaksın onu? Kocaman da yatak almışız ki bir yere de sığmıyor. Süper oldu. Kuzeyciğim bekle. Şimdi ne eksik kaldı Berat? Sen getiriyorsun onları. Topları al gel hemen. Babam topları almaya gidiyor. Hemen getir bakalım.
Ya bir de kayıyor bu.
Ha, onu da koyalım. Onu nereye koyalım Berat? Ben istiyorum ki onu aşağıya koyalım. Top havuzuyla dolduralım. Kaydırağı da böyle koyalım değil mi? Kayınca içine kayarız.
deneyelim.
Hadi topları getir, kaydırağı da getir Berat'cığım. Bakalım Berat'cığım getirdin mi? Evet, ilk olarak kaydırağımız geldi arkadaşlar. Kaydırağımızı böyle koyacağız. Toplarımızı dolduracağız içine. Çok eğlenceli olacak Kuzey.
Kay bakalım Kuzey.
Kay bakalım oluyor mu? Kuzey'le bir deneme yapacağız şimdi.
Babam hiç kayamaz.
Ablasını.
Burası sallanıyor.
<laughs> Doğru söylüyor. Huu, topun içine. Kuzey yavaş. Hadi bakalım kedilerimizi de yataklarımıza koyalım mı? Ne dersin? Heh, al bakalım yatağa götür. Hayır hayır havuza değil. Havuzu patlatır. Sen yatağa götür bakalım, orada birazcık gezsinler. Diğerlerini getir. Aa, o yaramaz orada. Şuna bakar mısınız Elif adının? Nerede? Hah, Kuzey aferin süpersin. Hadi bakalım Elif'in dolabında geziyor arkadaşlar diğeri de.
Baba yeri ayrılmıyor.
Al bakalım yaramaz. O rahat buldu.
Geliyor, geliyor.
Geldi mi geldi mi?
Geliyor, geliyor.
Süper. Berat ne yap biliyor musun? En üste çık, Kuzey'in üstüne dök.
Havalı geliyor.
Hadi bakalım. Kuzey otur sen. Senin üstüne çık. Berat yatağın üstüne çık.
Geliyor, geliyor. Çıkamam sadece.
O zaman peluşun üstüne çık.
Kırılır.
Tamam, peluşun üstüne çık. Yukarıdan dökeceksin.
Hayır böyle dökebilirim zaten.
İyi tamam hadi dök bakalım. Hadi Kuzey hazır mısın? <laughs> Arkadaşlar binlerce topla doldurdu.
Kuzey gö.
Kuzey neredesin? Kuzey, Kuzeyciğim iyi misin? Kuzey burada. Kuzey bir kay bakalım, deneme yap bakalım nasıl oluyor. Kedilerimizle birlikte. Arkadaşlar müthiş olmadı mı ama ya?
Hadi tutuyorum.
Kuzey Elif'in oyun merkezi. Babası da tutuyor düşmesin diye.
Geliyor, geliyor.
Bir, iki, üç. <laughs> Çok eğlenceli. Evet, başka ne yapıyoruz? Şimdi sıra kedilerimizde. Kaydır bakalım.
Ya Kuzey kaysın da bunlar kaymasın mı?
Tabii ki de canım. Hadi hop kaydı.
Kendi zıplıyor bak.
Evet çok güzel.
Hayır Kuzeyciğim.
Dur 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 Kuzey sen itme, o kendi kayıyor zaten.
O kendi, hayır gitmeyecek.
Kuzey bırak bakalım. Diğeri de kaysın. Arkadaşlar Elif'ten önce kedileri kaydı. Çok tatlılar.
Bakalım çıkabilecekler mi orada?
Şimdi ne yapıyoruz Berat?
Hayır Kuzey üstlerine kayma.
Pembe ve mavi balonlar var. Onunla da böyle süsleyelim mi yatağını?
Bence peluşları.
Peluşları mı koyalım? Kuzey yavaş yavaş dur, dikkat et, her yerimiz top oluyor.
Yataklara.
Tam oyun merkezi oldu. Bakar mısınız arkadaşlar? Kaydırağı getirdik. Top havuzunu getirdik.
Oyun parkı.
Oyun parkı oldu Elif'in. Çok güzel oluyor, bakar mısın? Birazdan kocaman bir dev ayıcığımız var, onu da getireceğiz.
Ayaküstü Atlayayım mı?
Hayır atlamak yok anneciğim, tehlikeli olur, dikkat et. Kuzeycim yavaş. Kuzey, Kuzey dur. Bekle bekle, toplar hep düşüyor. Baban geliyor. Berat'cığım geliyor musun?
Geliyor özel harekat.
Allah, skuter getirdin Berat.
Geliyor.
Kuzey motorunu da getirelim mi?
Özel harekat.
Motorunu da getirelim.
Orada getireceğim zaten.
Evet, oyun parkı olsun çünkü burası. Balonlarımız şişirilecek. Kocaman şişir Berat. Hadi bakalım, mavi balonu kocaman şişiriyoruz arkadaşlar. Kuzey nereye koyalım? Mavi ile pembe balonu da yataklarına koyalım. Allah! Ne yaptın Berat ya? Kuzey al hadi onu.
Fırladı.
Sen al hadi onu, gel anneciğim.
Ağzından kaçtı.
Köşeden al bakalım. Gel gel.
Anne alacağım.
Kuzey oradan mı atlayacaksın? Nasıl atlayacaksın? Allah! <laughs> Allah'ım yarabbim, bu tam Kuzey'in oyun alanı oldu arkadaşlar. Tam Kuzey'e göre.
Kamerayı atayım mı?
Hayır. Sen ay şu miniş nasıl bakıyor? Hadi sen şey yap Kuzey. Balonu getir, baban şişirsin. Berat hızlıca şişirelim. Berat, Elif her an gelebilir. Kuzey, Elif nereye gitti haberin var mı?
Hadi bile.
Gal. Ay Havinlere gitmiş. Bizim yan komşuya gitmiş arkadaşlar. Her an gelebilir. Çünkü bayağıdır onlar da korkuyorum hemen her an gelebilir diye. Kuzey motorunu da getireceğiz. Motorunu da şuraya koyar. Aç- açarız anahtarını.
Haydi yeter mi daha şişireyim mi?
Yeter yeter, kocaman oldu.
Havaya doğru uçalım mı bunlar?
Yok yok. Oo, yeter Berat, daha ne kadar büyük, kocaman oldu. Patlayacak.
Patlayacak diye korkuyorum.
Yüzümüze patlayacak. Tamam Kuzey bir. Yavaş. Kuzey dizin ağrıyacak, yavaş dedim.
Kuzey sen böyle bir balon gördün mü?
Dizin ağrıdı değil mi? Dizin ağrıdı.
Kuzey sen böyle bir balon gördün mü?
Evet iyi oldu Berat, hadi diğerlerini de şişir. Elif gelecek diye korkuyorum. Biri burada kalsın. Ama aşağı düşmesin. Arkadaşlar son hızıyla devam ediyor. Kuzey Elif'in oyun alanlı odası. Aqua Park mı oyun alanı mı oldu artık?
Böyle yapsaydınız ya.
Değişik değişik oldu. Ne oldu Kuzey?
Benim adamı böyle oldu.
Benim odamı böyle yapsaydınız.
Kuzey, Elif'in odası bundan sonra böyle duracak Kuzey.
Evet. Elif böyle yatacak artık. Evet arkadaşlar, mavi balon da şişiyor. İki mavi iki pembe balon. Böyle yatağa doğru geçireceğim. Ondan sonra da Elif gelecek zaten. Hadi bakalım Kuzey, keyfin yerinde mi? Aa, beyaz kedimiz nereye çıkmış? Şaşkın ya. Kuzey bu da oyuncu oldu. Oyuncu kedi. Evet, mavi balonumuz da şişti. Sen nereye gidiyorsun? Gel burada oyna gel. Hah, bu da şişti.
Bırak üstüne git.
Hayır hayır, şurada. Elif'in yatağında dursun.
Hadi ezeceksin.
Dur dur tamam, bir şey olmaz.
Eziyordun az daha.
Gerçekten mi? Elif'in masasının altına geçti.
Şimdi ters koy.
Hadi şimdi de pembe balon. Elif gelmek üzere. Şişirelim onu da. Sonra ayıcığımız gelsin. Hatta ben getireyim ayıcığını Berat, çekilsen. Sen şişir.
Sen getiremezsin orada abi.
O zaman hadi sen gel bakalım. Kocaman bir ayıcık geliyor arkadaşlar. Kuzey çıkaralım. Şunu gidiyor. Nereye gidiyorsun? Gel buraya, Elif ablan gidecek, gel. Gel Kuzey, getir onu. Getir getir getir. Sen nereye gidiyorsun şaşkın kedi? Elif ablan gelecek. Getir anneciğim. Arkadaşlar dev bir ayıcık geldi. Onu nereye koyalım Berat? Onu da böyle.
Elif'in yatağına yatıralım.
Bence de yatağına al. Düz yatır Berat, görünsün görünsün.
Dayısı geldi zanneder.
<laughs> Düz yatır. Sırtını yasla böyle. Heh, ayıcık olduğu belli olsun. Süper. Oyun alanı olduğu belli olsun. Hadi bakalım arkadaşlar, hala devam ediyoruz. Bir de Kuzey motoru kaldı. Motoru da olsun, bitecek. Evet arkadaşlar, motorumuz da geldi oyun parkımıza.
Haydi haydi.
Berat ne getirdin? Aa, Berat ışıklı bir oyuncak getirdi. Elif'i çıldırtacağız Arkadaşlar bu odamın hali ne diyecek? Biraz Berat, Berat aşağı bahçenin camına vuruyorlar. Elif mi geldi? Bak bakalım.
Elif gelmiş.
Elif gel. Tamam Berat siz bekleyin tamam.
Ben saklanıyorum.
Berat kapıyı ört, kapıyı ört.
Hadi ben saklanıyorum.
Tamam sen kapıyı ayarla tamam mı? Kapıyı ört, ben hemen geliyorum. Arkadaşlar eyvah. Elif geldi ve gümbür gümbür bahçenin kapısına vuruyor. Hemen gitmem lazım. Geldim geldim Elifciğim geldim. Geldim geldim anneciğim ne oluyor? Dur geldim aşkım. Tamam niye bu kadar çaldın?
Anne çok terledim ya. Şu halime baksana.
Belli. Niye su böyle terledin sen, yine su savaşı mı yaptın yoksa?
Yok anne, arkadaşımla voleybol oynadık. Çok terledik. Üstümü değiştireceğim.
Ondan mı? Şuraya bak ya, hasta olacaksın ya. Üstünü mü değiştireceksin? Nereye gidiyorsun?
O zaman
Bayağı bir terlemişsin zaten anneciğim, yavaş oynasana. Dur beni de bekle, birlikte gidelim. Yoruldun tabii. Voleybol mu oynadın yine? Çok terlemişsin kızım.
dans falan ettik.
Dans falan mı ettiniz? Belli zaten. Dur ben de geleyim ya. Biraz dinlenseydin aşağıda. Niye hemen odana çıkıyorsun ki?
Ya anne direkt üstümü değiştirip gideceğim.
İyi tamam o zaman gel hadi. Aç bakalım.
Anne! Baba burası tatile!
Sürpriz! <laughs>
Eyvah Elif geldi.
Elif! Elif! Elif odanı oyun parkına çevirdik.
Sen de mi bu iştesin?
Evet o da o işte onun için. O zaten bize yardım ediyor.
Dans ediyorum. Dans ediyorum.
Elif beğendin mi yeni odanı?
Hayır.
Elif şok
Çok güzel bak.
Ya ben üstümü değiştirmeye geldim.
geçiriyor şu an.
Hadi kay bakalım, kay bakalım nasıl kalıyorsun. Ya, dur. Kuzey dur, yavaş yavaş yavaş. Odanın haline bakar mısınız arkadaşlar? Kediler de bir yanda. Kuzey, Elif şimdi Kuzey'e bak. Huu! Gördün mü? Elif çıldırmamak için zor tutuyor galiba kendini.
Kedi kaçacak.
Elif nereye kaçacak? Elif ne yaptın? Kendin kayacaktın. Hadi sen de kay.
Elif seni kovalayacak.
Hadi sen de kay bakalım nasıl kayıyorsun, ben bir bakayım.
Kay Elif. Kedi al Kuzey, Elif kayacak.
Kuzey. E, ha, kedi yan anneciğim, dikkat edelim. Beyaz kedimiz içine kaymış. Hadi. Elif hazır mısın? Hadi bakalım Elif'in oyun parkına hoş geldiniz arkadaşlar. Elif.
Elif'in
Elif.
Kedi.
Elif sen bundan sonra burada kalacaksın, haberin olsun.
Kedi kedi.
Burası senin yatağın.
<laughs> Kedi.
Kuzey ne yaptın? Kuzey ne yaptın? Kediyi içine mi sakladın yoksa? Doğru söyle.
Kedi göster. <laughs>
Berat.
Kuzey.
Be- Berat acaba topları bunun içine mi doldursaydık
Yapma.
Hayır.
daha güzel olurdu.
Masa başı. Ben ben.
Allah Kuzey dur dur. Motoru da açalım Kuzey.
Burası bir oyun alanı değil ya.
Kuzey hayır çok dağılıyor orada, yapmıyorsun öyle. Motorunu açalım hadi gel. Yapma, atma topları anneciğim, sadece içinde. Kuzey nasıl oynuyor ya? Arkadaşlar müthiş olmamış mı?
Anne burası benim odam.
Öyle mi? Elifciğim odanı...
Kedilerim olmasaydı size çok güzeldi.
Elifciğim nasıl olmuş odanı, beğendin mi?
Dünyanın en kötü odası.
O Elif odanı aquaparka çevirdik, oyun parkına çevirdik. İnsan teşekkür eder.
Velet odası.
Berat ne kadar uğraştık değil mi bu oda için?
Velet odası yaptık.
Evet çok güzel bak. O top havuzu bak Kuzey nerede?
Ben odası yaptım.
Oo, Kuzey'in de.
Benim bak dayımı da Getirdik sana.
Elif <laughs> dev ayıcık da getirdik ya.
Hadi. Biz kedilerle motorla gezmeye gidiyoruz.
Berat ne yapıyorsun motorla?
Biz gezmeye, gezmeye gidiyoruz.
Hadi sür bakalım, sürülüyor mu?
Anne.
Berat kedileri gezdirecek galiba. Elif de beyazı.
Elif. Elif ben kedileri gezdirmeye gidiyorum.
Berat bir sürsene, ne yapacaklar acaba? Çalıştır bakalım.
Sürünmüyor ki. Beni taşımıyor.
Sürülmüyor mu? Kuzey sen de ne? Sen dener misin? Kuzey de top havuzunu sevdi arkadaşlar. Tam onluk değil mi ya? Çok tatlı duruyor gerçekten.
Kedi, kedi, kedi.
Kedişin orada ya, görmüyor musun Elif?
Kuzey.
Hadi sen de atla içine Elif.
Boğulacak kediler Kuzey. İkisi de orada.
Elif Kuzey az önce senin yatağın üstünden atladı biliyor musun? Kaydıran da değil, yatağın üstünden. Elif dur, kediye dikkat et, dur.
Elif. Kedi bak.
Dur anneciğim bekle. Kuzey alır mısın onu?
En büyük Allah.
Dur dur. Dur dur bekleyin. Ya nasıl masum bakıyor. Elif yatağın üstüne koy onu, öyle atla. Şuraya koy bakalım anneciğim. Ya çok seviyorsun evet. Şuraya koyar mısın anneciğim?
Çok seviyorum.
Hadi birazcık oyun parkında oynayalım hadi.
Velet oyası.
Kuzey diyor ki velet oyun parkı diyor.
Anne intihar ediyorum.
Beş yaş. Beş yaş oyun parkına hoş geldiniz arkadaşlar. Elif sıra sende.
Sadece beş yaş girebilir.
Dur dur, ablan atlayacak. Berat sen çocuk musun? O da oturmuş Kuzey'in motoruyla oynuyor. Hadi bakalım Kuzeyciğim, topları atmıyorsun. Hayır. Sadece içine atlamalı. Elif sevdin mi?
Kedi.
Kediler nereye gitti kim bilir anneciğim ya.
Anne bak sektireceğim.
Sektir bakalım.
Brawl Stars bilen arkadaşlarım bu Rico gibi olacak.
Göster bakalım. Arkadaşlar Kuzey'in Brawl Stars'ına ne oldu biliyor musunuz? Ne oldu?
otuz bir gün kapandı.
Banladılar.
Aa, az kaldı ama galiba açılacak. Kuzey diyor ki otuz bir gün kapandı ama açılacak diyor. Elif kalksana oynatalım birazcık seni.
Ben ağlıyorum. Anne.
Niye ağlıyorsun anneciğim? Çok eğlenceli. <laughs> Tamam. Gel kedilerini Elif topların içinde oynatalım. Elif kedileri topların içine koyalım hepsini.
Ne?
Berat onları da koyalım. Nerede?
Sadece ben işe gidiyorum.
Ne zaman?
Ben çalışmaya gidiyorum.
Berat kedilerden ses geliyor.
Şuradalar.
İkisini de hadi bakalım oyun parkında kedilerimizi oynatalım Elif.
Uyu kedim.
Ya uyudu mu? Şöyle bir kapatalım mı üstünü, ne dersin? Kapattık. Kuzey sen de kapat bakalım.
Anne dur. Anne dur. Bak ne yapacağım.
Kuzey bir şey gösterecek galiba. Göster bakalım.
Bunu eğer elli kere sektirirsen bana on bin dolar verecek.
Tamam hadi bakalım.
elli kere sektirirsen.
elli kere nasıl sektireceksin? Göster bakalım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz,
Kuzey nasıl sektiriyor? Elif de burada kedisiyle oynuyor. Sektir. Oho Kuzey balon çok kolay ki. Elif balonu sen de yapabilir misin? Kuzey balon sektiriyor. Elif ya oyun parkını çok sevdi. Biraz otur da oyna hadi anneciğim. Otur bakalım oynatalım kedini. Otur otur otur. Rengarenk balonlar dökelim ona.
Anne.
Heh. Ya Elif ne yapıyorsun?
otuz dört, otuz beş, otuz altı,
Hadi saklayalım, bulsak mı acaba? Sakla bakalım. Kedicik seni şöyle saklasak ne yaparsın?
kırk bir, anne kırk iki, kırk üç, kırk kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli.
Ya sak çıkıyor çıkıyor Elif, gördün mü? Evet. Ay. Gerçekten elliye kadar saydı.
Ve on bin dolarım nerede?
Tebrik ediyorum seni. on bin dolar yok ki ya.
Bizde on bin dolar yok ki Kuzey.
Gerçekten. Elif sende var mı on bir dolar?
on bin T L'mi alayım.
Ya Kuzey.
on bin T L'mi alayım.
Tamam, videonun sonunda Kuzey'e on bin T L veriyoruz arkadaşlar. Elif, kediyi gömdükçe nasıl çıkıyordu gördün mü? Arkadaşlar bakın gömüyoruz, kendi kafasını
Anne! Bak şimdi alayım.
Şuna bak.
çıkarıyor.
Arkadaşlar siyah pati gördünüz mü hiç?
Ya gel simsiyah. Ay zeytin gibi.
Siyah pati.
Anne çıktı.
Kuzey ne yaptın?
Ne yapıyorsun?
Atladı Kuzey, top havuzunu atladı. Evet arkadaşlar, top havuzumuzu beğendiniz mi?
Evet, evet, evet. On, on bin T L'm.
Vereceğim, videonun sonunda vereceğim. Eğer top havuzumuzu, Elif'in oyun parkını beğendiyseniz yorum atın.
Arkadaşlar bakın bakın. Bak şimdi alacağım. Üç,
Kuzey yavaş.
Kuzey kedi var.
Elif dur dur dur.
iki, bir.
Elif, Elif kediyi kaldır. Tamam. İki, üç. Allah! <laughs> Ya en çok Kuzey eğlendi Berat.
Balık dama atladı ya.
Bence Kuzey'in odasına yapmalıydık.
Anne burası bizim odam. Burası benim odam.
İyi, sen burada yatıyorsun o zaman Kuzeyciğim.
Evet.
Kuzey'in yatağını suyla dolduracağız.
Elif. Ev olabilir. Gerçekten güzel olur. Kuzey istemiyor. Elif, bugün sen burada yatıyorsun.
Suyla ıslatacağız.
Odan artık oyun parkına çevrildi değil mi Berat?
Yaklaşıyor kedimde.
Yastık getir şuna. Çarşaf getir.
Anne, elbe, elli baba.
Ya Elif ne yapıyorsun?
Nina, Tina.
Anneciğim normal tut ya. Yazık, kıyamayız ya. Heh, oyun oynamayalım. Elifciğim anladın değil mi dediğimi?
Bir şey çıkıyor. Çıkıyor.
Yastık getiriyoruz, çarşaf getiriyoruz.
Iiii.
Evet hadi eğlence bittiyse burayı topluyoruz.
Siz toplayacaksınız.
Kanalımıza
Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar.